Merhabalar dostlarım, bugün sizlerle e, YouTube abone ol butonu nasıl çıkartılır onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız şey Google'a girip kendi YouTube sayfamıza girmek. E, buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde bakın, bu YouTube bunu güncelledi, o yüzden bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Yapan arkadaşlar çok, o yüzden ben güncellendiği için bir defa daha anlatayım dedim. E, kanalı özelleştir var arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanalı özelleştire tıklıyoruz. Burası eskiden YouTube Studio'ydu. Gördüğünüz gibi adı da YouTube Studio ama şimdi kanalı özelleştir oldu adı. Şimdi arkadaşlar geliyor şu anda. Evet, şu anda geliyor. Geldi arkadaşlar. Şimdi bakın sol tarafta kontrol paneli, analitik, yorumlar falan var. Oralara hiç girmiyoruz bile. Daha da kolay bir yere gelmiş artık. Markalama var gördüğünüz gibi. Düzenin kenarına direkt tıklıyoruz. Ve en alta indiğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt geliyor karşımıza. Ama bunun için ilk ondan önce bir işlem var. Buraya gelip bakın gördüğünüz gibi abone ol butonu var. Yani yok da oraya yazın işte. Google'a normal bir normal Google sayfası açın. Abone ol butonu yazın. Direkt zaten milyon tane karşınıza çıkacaktır. İstediğinizi seçip alabilirsiniz. Ben şunu kullanıyorum. Şu e, abone ol butonu böyle çapraz YouTube simgeli. Bu gerçekten yaygın kullanılan ve güzel, e, gözüme de güzel gelen bir tane YouTube e, sembolüymüş. Siz buradan istediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz kendiniz oluşturabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış. Şimdi arkadaşlar buradan sağ tıklayıp farklı kaydet diyoruz. Ve işte e, kaydet deyip sol alta geliyor zaten hemen. Gördüğünüz gibi. Burada ben iki üç tane deneme yapmıştım. Evet arkadaşlar şu anda indir geldi. Gördüğünüz gibi geldi şu an seçtiğimiz şey hemen. Bunu e, bir saniye şöyle hemen kanalı özelleştirmeye geri dönüyoruz. Burada sizde ekli olacaktır arkadaşlar. Ben bunu değiştireyim şimdilik. Yani açacağınız yeri göstereyim. Evet, şimdi sembolü seçip neredeyse arkadaşlar sembolünüzü seçip aç diyorsunuz veya burada ekle vardır sizde, ekle diyorsunuz ve olay bitiyor. Buradan da e, hangi videoları hangi videolarda sağ altında çıkacağını ayarlayabiliyorsunuz. Videonun sonu diyor. Tüm video diyor. Özel başlangıç zamanı diyor. Buradan arkadaşlar siz onları ayarlayabilirsiniz kendi isteğinizce. E, sonra da işte artık bütün videolarınızda olacaktır. Ben şöyle sesini bir kısıp hatta size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi sağ alt tarafta şu şekilde. Tabi e, ben de şu anda abone ol butonu şey oluyor. Girdiğim zaman mesela abone ol butonun üstüne tıkladığım zaman hemen biz, beni kendi kanalımın içerisine yönlendiriyor veya sol tarafında abone ol butonu çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi direkt sayfaya attı. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.